Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellal iken, pireler berber iken, ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Çok uzaklarda, zamanın unutulduğu bir yerde, yüksek dağların arkasına saklanmış yeşil çam ormanlarıyla çevrili küçük ama çok güzel bir köy varmış. Bu köyde gökyüzünün en parlak yıldızlarından bile daha güzel yedi kız kardeş yaşarmış. Kızların adı sabah rüzgarı gibi hafif, göl kenarı gibi sakinmiş. Elvan, Ceylan, Berrak, Serra, Nehir, Lalin ve en küçükleri Işıl. Hepsi birbirinden farklıymış. Hepsi birbirinden güzelmiş. Ama içten içe aynı kalbin parçaları gibi yaşarlarmış. Elvan akıllıymış. Ceylan çok hızlı koşar, Berrak en güzel şarkıları söyler, Serra çiçeklerle konuşurmuş. Nehir adı gibi huzur verirmiş insana. Lalin gökyüzünü çok severmiş. Işıl ise tıpkı adında olduğu gibi gece karanlığında bile etrafını aydınlatan bir gülümsemeye sahipmiş. Her sabah gün doğmadan önce uyanır, nehir kenarına gider, el ele tutuşur, gökyüzüne bakarlarmış. Lalin bir gün şöyle demiş. Ben bir yıldız olmak istiyorum. Hep yukarıda parlamak. Gece yolunu kaybedenlere umut olmak. Diğer kardeşler ona gülümsemiş. Sensiz ne yaparız biz? Gidersen hepimiz eksik kalırız. Bu yedi kardeş birbirlerini o kadar çok severlermiş ki bir an bile ayrılacaklarını düşünemezlermiş. Günler günleri kovalamış ama günler geçerken bir gün huzur bozulmuş. Köyün dışından kara atlara binmiş yabancı bir adam gelmiş. Kötü kalpli bir hükümdarmış bu. Yedi kardeşin dillere destan olan güzelliğini duymuş, onları zorla sarayına götürmek istemiş. Çünkü bu kötü kalpli kral her zaman her şeyin en güzeline sahip olmak istermiş. İnsanların bile.
Sarayıma gelin, benim kızlarım olun, size altınlar vereceğim. Bundan sonra hep zenginlik içinde yaşayın demiş. Ama kızların hayali bu değilmiş. Tek bir ağızdan cevap vermişler. Biz saray ve altın istemeyiz. Biz köyümüzde ve hep birlikte yaşamak isteriz. Hepimizin bu köyde başka başka hayalleri var. Gelmek istemiyoruz diye cevap vermişler. İstediği olmayan kral çok sinirlenmiş. Köy halkını tehdit etmiş. Ya benimle gelirler ya da köyünüzü başınıza yıkarım demiş. Köylüler korkmuş. Ne yapacaklarını bilememişler. Yedi kız kardeşe giderek köyü kurtarmalarını istemişler. Yedi kardeş köylülerin üzülmesine daha fazla dayanamamış. Köylerini kurtarmak için evlerini terk etmeye karar vermişler. Yıldızların parıl parıl parladığı o gece sessizce ormanın içine doğru yol almışlar. Orman kapkaranlık ve kardeşler çok korkuyormuş. El ele tutuşarak birbirlerine iyice sokulmuşlar. Işıl gökyüzüne bakarak dua etmiş. Ey gökyüzü, ey yıldızların efendisi, bizi ayırmalarına izin verme, bizi koru, bizi bir arada tut. O an hafif bir rüzgar esmiş. Ormandaki yapraklar hışırdamış. Gökyüzünde yedi yıldız birden parlamış ve bir mucize olmuş. Kızlar birer birer göğe doğru yükselmiş. Bedenleri ışığa dönüşmüş. Renkleri göğe karışmış. Köylüler sabah uyandıklarında yedi kardeşin de ortadan kaybolduğunu fark etmişler. O günden sonra her gece gökyüzünde daha önce var olmayan yan yana yedi küçük yıldız hep parlamış. Bu yedi yıldız köylülere ortadan kaybolan kardeşleri hatırlatmış. Yıldızlar hiç ama hiç ayrılmadan hep yan yana parlayıp geceleri gökyüzünü aydınlatmaya devam etmişler. Bazıları onlara yedi kız kardeş, bazıları yıldız kızlar demiş. Bazıları da ülker yıldızı demiş.
Ve derler ki ne zaman bir kalp sevgiyle, dostlukla doluysa, ne zaman birileri ayrılmayalım diye dua ederse gökyüzündeki yıldız kardeşlerden biri parıl parıl parlarmış. O yüzden çocuklar, geceleri gökyüzüne bakın. Belki ülker yıldızlarından biri size göz kırpıyordur. Ve belki sizin de bir dileğiniz gerçek olur. Gökten üç elma düşmüş. Biri masalı anlatana, biri geceleri gökyüzüne bakanlara, biri de yıldızlar altında uyuyan çocuklara gelsin. Evet çocuklar, masalımız bitti. Gelelim düşündüren sorumuza. Eğer yedi kardeş köyü terk etmeseydi masal nasıl devam ederdi? Düşünün bakalım.
Ninni yavrum, gözlerini kapa. Gökyüzünde yedi yıldız var orada. El ele tutmuş, hiç ayrılmazlar. Geceleri sana masal fısıldarlar. Birinin adı Işıl, biri Lalin. Biri nehir gibi akar derin. Hepsi gökten sana bakıyor. Uyku bahçene ışık saçıyor. Yıldızlar der ki korkma karanlıktan. Biz buradayız tam başucundan. Rüya yollarda yürürken sessiz, sen de onlarla gidersin giz giz. Ninni yavrum, dünya uyuyor. Ay da seni usulca öpüyor. Yedi kız kardeş gökyüzünde uykunu bekler masal içinde. Bir yıldız düşer belki yanına, tatlı bir düş sarar koynuna. Sen uyanınca sabah ışığı, gök yine susar, başlar yeni masalı.